Evet sevgili dostlar, Çengelköy T V'den merhaba. Eminönü'nde gelip yeni caminin o arasından geçen tünel gibi bir yer var ya, şu anda oradayız. Evet, belki birçoğumuz buradan geçerken etrafımıza sağa sola gerektiği kadar hani bakamıyoruz. Belki bir işimiz vardır acil veya herhangi bir birisi bekliyordur. Ee, biz bu konuya dikkati çektik ve yeni caminin hemen yanında bulunan yeni camiye ait neredeyiz? Ebru dükkanındayız. Evet, hemen geliyoruz. Bakıyoruz bakalım neler varmış, neler yokmuş. Mesela burada diyor ki Ebru yapmayı deneyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar girişte Ebru dükkanı. Hemen size de şöyle göstereyim. Hani o ara var ya, vapurdan indiğiniz zaman karşıya geçtiğiniz zaman hemen o aradan giriyorsunuz. Yeni caminin hemen ne tarafından? Sol tarafından giriş yapıyorsunuz. Ve şöyle içeri yavaş yavaş bir girelim. Bakalım Ebru neymiş? İlk dünyada kim yapmış? Bize Ebru nereden miras kalmış? Dışarıdaki ürünleri bir gösterelim size. Hemen yan tarafta gerçekten güzel çalışmalar da var. Hatta buradan arkadaşlar e, kare koduyla bile ulaşabilirsiniz. Vav, vav içinde şey mim, mim içinde ne var? Gül var. Evet, yavaş yavaş giriyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, nasılsınız?
Allah'a hamdolsun. Siz?
Teşekkür ederiz. Merak ettik dükkanı, girelim dedik.
Evet, evet.
Birkaç, siz de herhalde
Ben de ben de bir çiçek yapacaktım şimdi.
çiçek yapacaktınız.
Evet.
Güzel denk geldik o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda Ebru sanatı nasıl icra ediliyor ona bakıyoruz. Bu Ebru sanatı nedir? Hani bize kimden miras kalmış?
beş yüz sene önce mesela Türkistan'da yapmaya başlamışlar.
beş yüz sene önce Türkistan'da.
Evet. Ondan sonra İran ve İpek yoluyla
İran'dan İpek yoluyla bize kadar ulaşmış.
bize kadar gelmiş.
Bu sanatın yapılış aşaması nasıl, biraz bahseder misiniz?
Çiçek. Şimdi bu su, kitreli su. Bunlar toprak boya ve e, sığır ödü şu, sığırın safra kesesi.
Sığırın safra kesesi.
Tabii doğal boyalar. Bu boyalar yani beş yüz sene solmaz.
beş yüz sene solmaz.
Solmaz.
Özelliği bu.
Tabii.
Şimdi küçük bir çiçek yapacağız.
Küçük bir çiçek yapıyoruz şu anda.
Evet.
Yavaş yavaş şekillenmeye başladı zaten.
Evet, daha şekil aşamasına geçmedik.
Kaç yıldır buradasınız?
Biz dört ay oldu.
Dört ay.
Tabii altı ay, iki ay daha, üç ay daha buradayız.
Ha.
Evet, şimdi çiçeğimizin
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş şekilleniyor.
sapını yapıyoruz.
Çiçeğin sapı.
Sapı şimdi yapraklarını yapıyoruz.
Evet.
Böyle. Evet. Yapraklar oldu.
Hmm. Evet arkadaşlar, gerçekten
Şimdi bir tane,
gerçekten şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
evet.
Güzel oldu. Evet.
Evet. Şimdi çiçeğimizi yapıyoruz.
Hmm. Şimdi geldik asıl meseleye, çiçek.
Evet, evet.
Videoyu yeni açanlar için tekrar bahsedelim. beş yüz sene önce miydi abi?
Evet.
beş yüz sene önce Türkistan'da yapılan, Türkistan'da ortaya çıkan Ebru sanatı e, İran ve İpek Yolu üzerinden günümüze kadar ulaştı. Burası Yeni Cami. Hünkar nesiydi abi?
Hünkâr Kasrı.
Hünkar Kasrı'ndayız. Yeni Cami. Hemen Üsküdar'dan vapurla geldiğiniz zaman, karşıya geçtiğiniz zaman soldan hemen böyle bir ufak tünel gibi bir yer var. Hemen girdiğiniz zaman hemen zaten solda kalıyor.
Hemen Yeni Cami'nin bitişi.
Yeni Cami'nin hemen bitişindeyiz şu anda. Ve gerçekten de şu anda sanatkarımız, abimiz gerçekten bu işi ustası ve çok güzel bir sanat yapıyor şu anda. Çiçek yapıyor. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar. Gerçekten Yani canlı canlı arkadaşlar size Ebru sanatını gösteriyoruz ve mutluyuz. Kanalımıza abone olun, paylaşım yapın. İzlenme oranlarımız gerçekten çok iyi. Ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Abone sayımız biraz düşük. Abone sayımızı da tıklayıp abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Daha güzel videolar, daha güzel görüntüler görmek için.
Şimdi kağıdımıza, kağıdımıza yapıştıracağız bunu.
Şimdi abimiz ne yapıyor? Evet, kağıda çiçeği çıkaracak. Dikkat isteyen.
Evet. Yavaşça bırakıyoruz bunu kağıda.
Evet.
Şu an yapıştı kağıdımıza.
Kağıda yapıştı.
Şöyle.
Ve arkadaşlar işte göründüğü gibi arkadan çekelim. Çok da güzel eser oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ebru sanatının canlı canlı icraatını size gösterdik. Ve burada
Bunlar ebru. Kravatlar ebru.
burada e, kravat var. Bunlar nasıl şey, kumaş Ebru değil mi?
Kumaş, kumaş.
Kumaşın üstüne.
Tek tek ebrulanmış.
Evet, tek tek ebrulanmış kravatlarımız mevcut.
Evet.
Sonrasında e, şurada burası şey de çıkmış. Gazetelere, medyaya da çıkmış. Hünkar sonbaharı sanatla karşıladı diye. Sonrasında arkadaşlar kapıdan ilk içeri girdiğiniz zaman benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gidecek olan keçe değil mi abi bu?
Keçi.
Keçeden yapılma gerçekten güzel çantalar mevcut. Ben beğendim. Fiyatı da ne kadarmış? iki yüz elli. Biz bir tane bundan alacağız hediyelik. Gerçekten güzel yani. Ben çok beğendim.
İsteyen de gelip ebru yapabilir burada.
Evet, onu dışarıda gösterdik. Zaten dışarıda yazmışsınız hemen şurada. İsteyen gelip arkadaşlar burada Ebru yapabilir. Ee, Ebru sizin oluyor. Ücret karşılığı tabii.
Tabii.
Ne kadar?
yüz elli lira, öğrenci yüz lira.
Evet, yüz elli lira şey diyelim. yüz elli lira sivil tam, öğrenci ise yüz lira. Bu boyalar tamamıyla şey dediniz değil mi? E, doğal, toprak.
Toprak ve pigment boyalar, doğal hepsi.
Peki şu e, sığır nesi demiştiniz?
Kimyasal yok. Sığır ödü, sığırın, sığırın safra kesesi.
Sığır ödü. Safra kesesi. Bu ne işe yarıyor peki bu karışımda?
Boyaların açılmasını sağlıyor, olgunlaşmasını ve kağıda yapışmasını.
Hmm, boyaların açılmasını sağlıyor. Anladım.
Peki, teşekkür ederiz.
Oldu. Biz teşekkür ederiz.
İzin verdiğiniz için, çekimde bize e, zorluk çıkartmadığınız için, izin verip içeri buyurduğunuz için çok sağ olun.
Ee, izleyenlere de hayırlı günler dileriz.
Herhangi bir e, izleyenlere bir mesajınız olacak mı Ebru ile ilgili?
Ee, buraya bekleriz. Ee, herkes Ebru burada yapabilir. Bilsin bilmesin.
Evet.
Ee, Ebru'sunu da alıp götürüyorlar. Ebru sahibi oluyorlar.
Evet.
Veyahut e, alışveriş yapabilir.
Alışveriş de yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada mevcut. İki tane bayanımız var şurada. Heh.
Orijinal onlar Anadolu.
Anadolu nesi abi bunlar? Bebekleri mi?
Bebekler tabii.
Evet.
Yöresel kıyafetler.
Evet, yöresel kıyafetler, bebekler. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.